Şimdi bunu yakalamam lazım. Şöyle bakın, tam da istediğim nörotoksini vermedi. Şöyle yapması. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Merhaba, selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda eğer ki yeterli sayıda beğeni sayısına ulaşırsak ikinci 6 yıldız kristal açma videosunu hemen bugün içerisinde paylaşacağımı söylemiştim ve yani ulaşacağımızı düşündüğüm bir beğeni sayısına da ulaştık. Bu yüzden ben de hiç geciktirmemek adına hemen yine ilave maceraya girdim ve buradan gelen kristal parçasıyla birlikte 6 yıldız kristal açma mahzenine gidip kristalimizi açacağız. Yine aynı kadro. Archangel'ı aldık. Köstebek adamı aldık. Drax'e karşı şu anda dövüşüyorum. Tabi nörotoksin vere vere eriteceğiz. Sizden ricam bu videoya da arkadaşlar yine elinizi korkak alıştırmaksızın 250 beğeni atarsanız mutlu oluruz. Hani yüksek sayıda beğeni almamız YouTube bizi bir destekliyor. Diyor ki kardeşim senin videoların beğeniliyor. Tamam, beğeni sayısına bakıyoruz. Senin videolarını önerebiliriz ve seni desteklemeleri için insanların karşısına daha çok çıkarabiliriz gibisinden YouTube bize mesajlar atıyor. Bu yüzden sizden ricam videoyu beğenmeniz olacaktır arkadaşlar. Şöyle Drax'i bir keselim. Ve arkadaşlar bu videonun sonunda eğer ki bakın geçen videoda kötü karakter açarsak kristal açarız demiştik. Bunda da eğer ki yine kötü karakter açarsam da keyfimizi hoş etmek adına kristal açarız. Kötü karakter açarsak da, daha doğrusu iyi karakter açarsak da bu sefer sevincimizden dolayı kristal açarız. Videonun sonunda kaç kristal ya da neler açacağımızı göreceğiz. Bu arada Drax'i nefes aldırmadan kestim ha. Canımız %100 ya da 99'du galiba. Şimdi şuradan Wolverine'i de bir keselim. Şimdi Wolverine'i kestikten sonra icabına bakacağımız son karakter Örümcek Adam Sembiyot olacak. O sembiyotta biraz sıkıntı var arkadaşlar. Bazı kere bloğa gelmiyor ya da sipere gelmiyor. Bir bakıyorsunuz 3-4 balon kalkan özelliğinden dolayı, karosundan dolayı 3-4 tane vurmuş blokta. Çat çut zaten 10. darbede özel saldırıya denk getiriyorsa 50K'yı görüyoruz düz hesap vuruşlarında. Şöyle Archangel'la şunu bir doğramasyon yapayım. Abi 2008 2008 canı düşüyor şu anda. L1'i patlattık. Tam sersemlemişken aslında bir de yakalasaydım. Şöyle bir ağır saldırı daha yapalım. 5 yapaydı iyiydi be. Bir ağır saldırı daha. Sersemlemişken yapıştıralım. Evet, 5 tane. Şöyle zaten öldü. L2. Evet, bir artistik bir özel saldırı yaptım.
Bu ilave macera biraz sıkıntılı ya. Valla ben bunu açana kadar vay anam ağladı derler ya. Aynen o mesele. Ha, bir görevi dahi tamamlasan açılıyormuş da. Aga yani yapıyoruz geliyor, yapıyoruz geliyor. 5 görev birden geliyormuş yani. Aynı özellik içerisinde. Neyse ki son görevi de tamamladık. Simbiyotla Kunul'u aldık. Kunul diyorum. Antivenom'u aldık. İcabına baktık. Şöyle şimdi bunu yakalamam lazım. Şöyle bakın, tam da istediğim nörotoksini vermedi. Şöyle yapması. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şimdi köstebek adamla bunun icabına bakmam lazım. Biraz uğraşacağım açıkçası. Aga bak sipere gelmiyor ya. Allah Allah. Sen nedir ya? Yetenek isabetimizi mi düşürüyor? Nasıl sipere gelmiyor ya? Aga siper yapıyorum ya. İlla çift siper mi yapmam lazım? Ne gereksiz saçma sapan bizi uğraşlara sokuyor. Anlamıyorum ya. Şöyle şuna bir ağır saldırı daha yapalım. Canavar kütlemizi arttırmamız lazım. Allahu Ekber. Canımız %17. Yani ne vursak kârdır. Evet, çok iyi. Yakaladı bizi ya. Allah cezasını vermesin. Hayır, özel saldırıdan kaçamıyor da. Kaçış yaptım. Birinci harekette kaçtı. İkinci harekette yakaladı bize. Yani ne yapayım ki ben? Kaç kere daha kaçayım ya? Elim yapışsın mı oraya böyle çat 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 mı kaçayım? Nasıl yapayım yani? Neyse arkadaşlar, indireceğiz ya, indireceğiz. Yani bir diriltmemiz feda olsun, ne yapalım yani. 500 parça verecek sonuçta, boru mu? Şöyle canavar kütlesini 8 yaparsak çift siper yapıyoruz. Farkındaysanız normal sipere gelmiyor arkadaş. Yani canımızı sıkıyor bu yüzden. Şöyle kaçışımızı yaptık. Düz vuracağım biraz. Az önceki gibi biraz dengesiz dövüşmeyeceğim. Ağır saldırılarımız 9K'yı görüyoruz bu arada. Şöyle köstebek adam. Bakın az önce böyle dövüşseymişim dövüş bitmişti yani. Aga ne vurdu be? 11, 14, 4, 4 mü vurdu? Ben mi yanlış gördüm? Yani düz hesap 40K'yı gördük. 35 de diyebiliriz. Evet, 35K pardon, 40 abartı olur. Şimdi gördüğünüz gibi şurada Clinter mı? Clinter. Evet, Clinter katalizör parçasını da verdi. Aynı zamanda 6 yıldız kristal parçamızı da verdi. 10.000 parçaya tamamladık. Velhasıl kelam. Şimdi inşallah umarım şöyle bir sağa tutalım. Biraz böyle ortalarda tutalım. Bakın bu da yeni bir taktik. Bunu da yeni yeni deniyorum. Bakalım umarım. Ve ilk sırada Domino vardı. Keşke kopyalansa Domino'ya. Vallahi çok iyi ve müthiş bir sevinç yaşayabilirim burada. Uğultu diyorum. Çığlık atabilirim. Abi apokalips yani kıyamet çıksa zaten kıyamet de kopabilir.
Domino'ya da razıyım. Yani şuradan alttan geçenlere bakıyorum da razı olabileceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Omegalar geçti. Omegat, Omegat. Allah! İşte bu. İşte bu. Arkadaş yani demek ki o 40 kredi, 40 kredimiz gitti yani, feda olsun dedim ya. Bak yeni taktiğimiz gümbür gümbür. Warlock'un dibine vurduk. Helal olsun bize. Vallahi helal olsun. Yani şimdi bir söyleyeyim mi? Uzun zamandır böyle iyi karakter açınca vereceğim tepkiyi de tam anlamıyla böyle veremedim ha. Onu söyleyeyim yani. Warlock boru gibi Warlock çıktı ya. Bu karakter her yerde iş yapar. Çünkü kanamaz bağışık, zehir bağışık, güç boşalma yapıyor. Bulaşma verdiği zaman rakibe iyileşme engeli yapıyor. Rakibin işte yetenek isabetini düşürüyor. Rakibin güç paranı boşaltıyor. Zırhını kırar. Ağır saldırısı kanama yapar. Var da var yani. Yani bir sürü özellik var. Şimdi şurada Muradır, Zardır, Zurdur kristalini açalım. Şövalye burada zaten. Aa, bir de 6 yıldız varmış. Aga buradan bir baba hiperon çıksa var ya, 6 yıldız ne kadar müthiş olur ya. Vallahi burada çığlığın dibine atarım ha. Ama bir 6 yıldız bile geçmiyor. Geçmiyor, geçmiyordu. Neyse 4 yıldız da iyidir. 3 çıkacağına 4'e her zaman razı olup tav olacaksın arkadaşlar. Yani 2 yıldız çıkacağına 3 yıldız çıksın. 3 çıkacağına 4, 4 çıkacağına 5, 5 çıkacağına 6 çıksın. Şu giriş kristalinden bakalım ölümsüz halka bulabilecek miyiz? 5 yıldız bende yoktur. Hiç değil mi çeşitliliğimize, daha doğrusu kümesimize ekstra çeşitlilik katar ya. <laughs> Kümes deme nedenim de bütün hayvanları barındırdığımız için çiftlik diyeyim la. Kümes sadece tavuk kanatlı hayvanlar birliği olduğu için. Ulan bir tık kayacak sandım ha bir anda. Yani 4 yıldızını bulduk. Kopyaladık. Zaten elimizde bulunuyormuş. Kopyalamış olduk bu sayede. Şimdi <clears throat> yani güzel bir karakter açtıktan sonra açıkçası sevincimi sizlerle paylaşmak adına sizin için full kristal açılımı yapıyorum şu dakika itibariyle. Şimdi bakalım bundan bir 6 yıldız tuttursak ne kadar tadından geçilmez biliyor musun? Yani bir video 2 6 yıldız olabilir yani videonun başlığı. Ama yine de bakalım. Biraz çevirdim. Aga 2 tane geçti. Bak kristali durdurup çevirdikten sonra 2 tane geçti ama 4 yıldızda durdu ya. Burnumuz da kaşındı.
Evet, bir kristal daha bundan. Acaba çıkar mı ya? 6 yıldız bak çok nadir de olsa geçiyor, görüyorum. Olsun. Bak 6 yıldız Baba Hiperon'u da gördük. Lan lan 2 tane 4 yıldız arasında çıkan 3 yıldız da insana koyuyor be. Vallahi koyuyor yani. Bunu niye konuşamadım? <laughs> Konuşturtmadı birileri beni. Bunu yaşayan bilir. Onun adı da Abdullah Mete'dir. <laughs> Vallahi ya. Neyse bakalım ya, bakıyorum da sizin için ne açabilirim? Çam sakızı, çoban kristali misali. Neyse güzel şeyler çıkıyor. Az buz da olsa bir şeyler açıyoruz. Şöyle bir bakalım daha ne açılabilir ne açılabilir diye. Açıkçası açılacak bir kristal yok gibi. Şurada Yüce Tek kristalini açabilirim. Bir 10 tane açalım. Şöyle yapıştırıp gidelim la. Hepsini açayım mı? Aç gitsin ya. Bakalım ne çıkarsa çıksın işte. Kar kardır. Devam. Velhasıl kelam arkadaşlar, bu kristalleri aça duralım. Videonun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmında fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirtirseniz de mutlu olurum. Ve videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu olun arkadaşlar.